Jiyan Haber'den herkese merhabalar. Bugün Metropoll ve Yöneylem Araştırma Şirketlerinin açıkladığı anket verileri çarpıcı sonuçlar ortaya çıkardı. Şimdi sizler için hazırladığımız grafiklerle sonuçları beraber değerlendirelim. Araştırmada Cumhurbaşkanı Erdoğan'a asla oy vermem diyenlerin oranı yüzde elli nokta dört çıktı. Şubat ayındaki araştırmada bu oran yüzde kırk üçtü. Erdoğan'a kesinlikle oy veririm diyenlerin oranında geçen aya göre yüzde dört puanlık bir azalma oldu. Önümüzdeki pazar Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turu yapılsa Erdoğan'a mı muhalefetin adayına mı oy verirsiniz? Sorusuna yüzde kırk yedi muhalefetin adayı, yüzde otuz altı Erdoğan yanıtını verdi. Araştırmaya katılanların yüzde elli yedi nokta beşi parlamenter sisteme geri dönmek istiyor. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine devam edilsin diyen oranı ise yüzde otuz dört. Bilmiyorum, cevabım yok diyenlerin oranı yüzde sekiz nokta beşte kaldı. Şimdiki grafikte ise erken seçim yapılsın diyenlerin oranı yüzde elli, erken seçim yapılmasın diyenlerin oranı yüzde kırk bir nokta bir, kararsızım diyenler yüzde yedi nokta altı, cevap yok diyenler ise bir nokta üç olmuş. Araştırmada Sedat Peker'in iktidara yönelik iddiaları da soruldu. Ankete katılanların yüzde elli sekizi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun açıklamalarının tatmin edici olmadığı görüşünde. yüzde yirmi beşi ise evet tatmin edicidir dedi. Araştırmada katılanların yüzde on yedisi Soylu'nun yanıtlarından haberdarım ama değerlendirme yapacak kadar bilgi sahibi değilim dedi. Sizce Türkiye'nin durumu geçen yıla göre daha mı iyi oldu, daha mı kötü oldu, yoksa aynı mı kaldı sorusuna yüzde yetmiş iki nokta üçlük oran daha kötü oldu, yüzde on beş nokta yedi aynı kaldı, yüzde on bir nokta dört daha iyi oldu, yüzde sıfır virgül altı ise cevap yok yanıtını verdi. Metropoll Araştırma'nın yaptığı son ankete göre seçmenin yüzde altmış dokuzu bu pazar bir milletvekili seçimi olsa daha önce oy verdiği partiyi tercih edeceğini söylüyor. Seçmenin yüzde on altısı ise gelecek seçimde başka bir partiye oy vereceğini belirtti. Kararsız olduğunu söyleyenlerin oranı ise yüzde sekiz nokta üç. Fikrim, cevabım yok diyenlerin oranı yüzde yedi nokta sıfır oldu. Seçmenini en çok kaybeden partinin M H P olduğu görüldü. M H P seçmeninin yüzde elli bir nokta altısı yeni bir seçimde başka bir partiye oy vereceğini dile getirdi. M H P seçmeninde kararsızların oranı yüzde bir nokta iki, fikrim yok diyenlerin oranı iki nokta beş olarak ölçüldü. Seçmen kaybında M H P'yi Saadet Partisi izledi. Saadet Partisi seçmenlerinin yüzde yirmisi başka bir partiye oy verme eğiliminde. En çok seçmen kaybeden üçüncü parti ise C H P oldu. yüzde yirmi oranında katılımcı bu pazar seçim olsa oyumu başka partiye atarım seçeneği işaretledi. Kararsızların oranı yüzde yedi nokta dört, fikrim yok diyenlerin oranı yüzde beş nokta altı oldu.
A K P'nin oy kaybı ise yüzde on bir olarak ölçüldü. A K P'li seçmenin yüzde dokuzu kararsız, yüzde beş nokta biri fikrim yok seçeneği işaretledi. İyi Partili seçmenin yüzde dokuz nokta ikisi yeni bir seçimde başka partiye oy vereceğini dile getirdi. Yapılan araştırmada en az seçmen kaybeden parti ise H D P oldu. H D P'deki seçmen kaybı yüzde beş nokta dokuz oldu. yüzde on nokta bir kararsız olduğunu ifade etti. yüzde sekiz nokta dokuz ise fikrim yok, kararsızım seçeneğini işaretledi. Gerçeklerden haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayınız.